Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizlerle birlikte yine yeni ve kolay bir örnekle karşınızdayım. Benim de e, klasikleşmiş modellere bir baktım ki hiçbiri kanalımda yok. O yüzden en bilinmiş popüler modellerden bir tanesini uygulayacağız. Özellikle adını bilenlerin yoruma yazmasını istiyorum. Bu desenimiz için ilmek sayımız dört ve dördün katlarından oluşuyor. Artı sonuna sadece kenar ilmekleri ekliyoruz. Sizlerle birlikte dört desen çalışması yapacağım. on altı ilmek, iki de kenar ilmeğim, toplam on sekiz tane ilmek atıyorum şişime. İstediğiniz bir lastik uygulamasını yaptıktan sonra örneğimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ön yüzdeki birinci sırasında bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak örüyoruz ki bu model tersinden kurulan bir model. O yüzden ben de tersine doğru ilerliyorum ve ön yüzden bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra örneğin tersine geliyoruz ve asıl kurulumu burada uygulamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane modelimiz dört ilmekten oluşuyordu. Bunu bir ve üç şeklinde böleceğiz. Önce birinci ilmeğimizi, sonra da kalan üç tane ilmeğimizin işlemini yapacağız. Birinci ilmeğin içinden üç tane ilmek oluşturuyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde yapacağım. Bir tane düz ördüm. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ipi arkaya alıp üçüncü ilmeğimi düz oluyorum. Yani üç tane ilmeğimizi bu şekilde çıkartıyorum. Daha sonra kalıyor üç adet ilmek. Bunların üçünü de aynı anda alıp ters olarak kesiyoruz. Bir ilmeğin içinden üç ilmek yapıp üç ilmeği birden keserek ilerleyeceğiz sıra boyu. Evet, bir ördüm düz, ikinciyi örüyorum ters, üçüncü ilmeği örüyorum düz. Devamında üç adet ilmeği birlikte alıp ters olarak kesiyorum. Yine birinci ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi ters ördüm.
Üçüncü ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar üç ilmeğin içinden birlikte alıp ters olarak kesiyorum. Bir ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği ters ördüm. Üçüncü ilmeği düz örüyorum. Ve son üç ilmeğimiz, üçünü birlikte ters alıp kesiyorum. Ve kenar ilmeğimizi de örüp sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüze döndüğümüzde ilk sıra çok fazla belli olmuyor. Şimdi üçüncü sıraya geçiş yapıyoruz ve tıpkı birinci sıramızdaki gibi bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak örüyoruz. Tüm ilmekleri tek tek, çıkarttığımız ilmekleri de sırasıyla ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıra tersimize dönüyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız fakat yer değiştirerek uygulayacağız. Kenar ilmeğimizden sonra baktığımızda bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttığımız üçlü grubumuz var. Bunların üçünü birlikte alıp ters olarak kesiyorum. Burada da üçlü grubu kestiğimiz tek ilmeğimiz var. Onun da içinden üç ilmek çıkartacağım. Bir düz ördüm. İkincisine ters örüyorum ve yine üçüncü ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yine bakıyoruz, sıradaki üçlü grubumuz zaten şöyle açtığınızda net olarak gözüküyor arkadaşlar. Üçlü grubumuzu birlikte alıp ters olarak kesiyoruz. Ve tekli olan tek ilmeğimizin içinden üç adet ilmek çıkartıyoruz. Bir düz ördüm, bir ters ördüm ve tekrar bir düz örüyorum. Yine üçlü grubuma geldiğimde üçünü birlikte kesiyorum. Burada üçlü ilmeğinizi bir düz örüp bir dolayıp ve tekrar bir düz örerek de yapabilirsiniz. Ama burada e, örerek aldığım ilmeklerim daha oturaklı ilmekler çıkıyor. Bir de alışkanlık arkadaşlar. Nasıl alışıyorsanız bazen örgünüz o şekilde ilerliyor ama değişen bir şey olmuyor. Yine bir düz ilmeğin içinden üç tane ilmek oluşturuyoruz. Böylelikle ön yüz, e, ters yüzdeki dördüncü ve örneğimizin son sırasını bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde ön yüze döndüğümüzde bakın nohutlarımız ortaya çıkmaya başladı. Ee, tekrar birinci sıraya geri dönüş yapıyoruz bu sıradan itibaren ve bütün ilmekleri baştan sona ters olarak örüyoruz. Normalde bu işlem diğer örneklerde tam zıttıyken bu model tersinden kurulan bir model. Bu şekilde ilerleyip, e, örneği oluşturuyoruz ki bir iki tane püf noktası var gerçekten. Bu modeli istediğiniz her kalınlıkta bir yünle uygulayabilirsiniz. Örneğin angora yünlerle de çok zarif etoller, şallar, e, bluzlar yapabilirsiniz. E, bu modelde özellikle kullanacağınız şiş çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bir tık daha kalın bir şiş tercih edin. Yani normalde ördüğünüz ipi her zaman ördüğünüz şişle örmeyin. Biraz daha kalınlaştırın. Özellikle, e, eli çok sıkı olan arkadaşlarım bir numara şiş bile kalın, e, kullanabilirler bu örneği çalışırken. Bazen kullandığımız iplikler yani aynı markada olsa renkten kaynaklı bir incelik kalınlık farkı da oluyor. O zaman da örneğe başlamadan önce küçük bir parçayla şiş denemesi yapabilirsiniz. Çoğu modellerin ismini yazmıyorum. Sürekli bana soruyorsunuz, farkındayım ama klasikleşmiş örnekler harici diğer, e, modellerin isimleri uydurma. Herkesin keyfi uydurmasıyla koyduğu isimler arkadaşlar. O yüzden bu klasik modelin herkesin bildiğini biliyorum. O sizler de yoruma belirtirseniz hem bir sohbet ortamı hem de beni bir tık mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki örnek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.